Rahat dur kız! Nasıl olsa evleneceğiz.
Evleneceğiz, evleneceğiz ama ne zaman?
Beşiktaş'a transferim olsun. Miliç gördü beni bayıldı. Sırpça öğren gel, takımda direkt oynarsın dedi. <laughs> Canım benim!
Aa! İki gözüm önüme aksın ki Ahmet Usta!
Ha, şimdi maruz edeceksin bana Ahmet'i. Aa!
Lan şeyhane mi burası?
Günaydın Ahmet Usta. Bayan İngilizce öğretmeni.
İngilizce öğreniyorsun demek.
Tamircilik hakkında bilimsel kitaplar okuyorum. Tabii dil lazım İngilizce.
Haftalığını keseyim de gör. Hadi kızım sen de topla eteğini. Bir daha da İngilizce dersini başka yerde yap.
İngilizceymiş, ben sana şimdi gösteririm İngilizcenin ne demek olduğunu, terbiyesiz!
Hay sana ehliyet verenin! Bakkaldan mı aldın ulan?
Hayır canım, kasaptan aldım.
Tıbbiyeden alsan daha iyi ederdin. Ezdiğin insanları tedavi için.
Benim ehliyetim falan yok.
Belli. Kaçmasaydım otobüsün altındaydık. <laughs> Ondan sonra pestil. Jiletle bile kazıyamazlardı.
Merak etmeyin beyefendiciğim, direksiyon heveslisi değilim. Otobüsün ehliyetli şoförü, bıktım bu bozuk külüstürden deyip bırakıp kaçtı.
Yahu kızım, diyelim ki kaçtı. Bu mereti kullanmasını bilmeden adam oraya oturur mu be?
Ne bileyim, götürebilirim sandım. Gideceğim yer uzak değildi.
Neresi?
Tamire sokacaktık arabayı. Tamirci Orhan Usta'mın ne Allah'ın cezasıysa bir herif varmış.
Aa!
Onu tavsiye ettiler, güya iyiymiş.
Doğrudur, <laughs> pek iyi konuşmazlar hakkında.
Tanıyor musunuz?
Yabancım sayılmaz. Yani selamlaşırız ara sıra.
Şimdi ben ne yaparım bu otobüsü? <laughs>
Aa, dur, dur hemen ağlama. Kalk bakayım şöyle, bırak direksiyonu bana. Sevabına götüreyim seni. Kalk dedim ya!
Orhan abim geldi. <laughs> Merhaba Orhan abicim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Selim Bey'in arabası arka sokakta, git getir.
Tamam usta. Merhaba.
Affedersiniz, Orhan Usta'yı arıyordum.
Kızım dalga geçeceksen yaşına göre birini bul.
Aa, bu sabah da herkes bana çatıyor. Orhan Usta'yı sormak suç mu?
Kızım çıldırtma adamı! Ya Orhan Usta beraber geldiğin delikanlı.
Yani benim aradığım Orhan Usta bu mu?
O Allah'ın cezası, bendenizim.
Bu cenazeyi de Orhan Usta'dan başkası diriltemez. Tam doktoruna düştün, hadi kızım.
Büyük tamir ister. Motor inecek. Şanzıman hapı yutmuş.
Büyük tamir, yani büyük para değil mi?
En aşağı 4 ister.
4 ne?
Ne? 400.
Bin.
400.000 mi? Otobüsü denize atarım daha iyi.
İsterseniz yakın. Orasını keyfiniz bilir. 400.000 dedikse de küçük hanımın hatırı için.
Turizm mevsimi geçti beyim. 300.000 falan olsa hadi neyse. O da Pınar'ın hatırı için. Onun servisinin arabası. Boşta kalmasını istemem.
Müsaadenizle.
Orhan Bey! Bu otobüs yürümezse ben işsiz kalırım.
Küçük hanım, ben ne yapabilirim ki?
Aptal kafa! Hep dilinin yüzünden. İşini yapacak insana merhabadan önce Allah'ın cezası tamirci dersen, yaya kalırsın elbet, işsiz kalırsın.
Vallahi emin olun bu paraya kurtarmaz.
Kurtarmaz, kurtarmaz elbet. İş bana gelince tersine döner. Şanssız doğmuşsam sizin suçunuz ne? Ben üniversitedeyim. Tek tutkum okumak. Turist rehberliğini de bayıldığımdan yapmıyorum. Okuma masraflarım için.
Güzel bir şey ama...
Ama olmuyor işte. Şirket her rehbere bir araba ayırdı. Bozula bozula da benimki bozuldu. Neyse, özür dilerim. İşinize mani oldum.
Durun. Öyle sarkıtmayın yüzünüzü. Bir kolayını buluruz.
Tamir edecek misiniz yani?
Belki. İstediğiniz parçaları Necat Usta'dan bulursak.
Allah, inşallah vardır.
Var tabii, sen bundan haber ver.
Aa, bana lazım, bana!
Yapma be ustacığım, yapma!
Hadi uzatma, çıkar şunları şuraya, seriver bakalım.
Senin için canım kurban olsun. Verelim bari, ne yapalım?
İşte kapı gibi kontrat abi. Kamil Özocak'ın imzası. Yeğeni İrfan askerlik arkadaşım. Kamil Bey, Irak nakliye işinin bir hattını sana vereyim diyor. Bağdat İstanbul hattını. İstersen git, kendi anlatsın sana abi.
Bizim hergele tek başına yapamaz bu işi. İtimat ettiğin bir arkadaşını al getir dedim, senin kardeşini getirdi. Sordum soruşturdum, Orhan Usta deyince akan sular duruyor. Güvenilir adamdır, namusludur dediler, iş yapılır dediler. Ben hattı veriyorum. Çok kazançlı bir iştir. Altlarına bir kamyon çekeceksin sen de. Gerisine karışma.
Sağ ol bey.
Hele bir imkanlarımızı düşünelim.
Düşünecek ne var be abi? Her sefer başına 300 bin net kalıyor. Parçalarım kendimi, ayda iki sefer yaparım.